Merhaba, hoş geldiniz. Ben Beliz. Yılın son gününde 31 Aralık 2024 tarihinde bir yeni ay gerçekleşiyor. Oğlak Burcu'nun 9 derecesinde. Yılın son gününe denk gelen bu yeni ay aslında bize 2025'e belli hedeflerle, belli kararlarla ve belli niyetlerle girdiğimizi gösteriyor. Çünkü yeni ay niyetlerin ekildiği zamanlardır. Yeni aylarda belli tohumlar ekeriz ve dolunaylarda da bu tohumlar görünür olur ve sürecin nereye gittiğini anlamaya başlarız. Yine aslında baktığımızda Oğlak Burcu'nda uzun vadeli niyetler, uzun vadeli hedefler vardır. Kararlılıkla mücadele etme temaları vardır. Yine bu yeni aydaki niyetlerimizde, almak istediğimiz ya da alacağımız aksiyonlarda da yine bununla ilgili bir süreç olacaktır muhakkak. Şimdi 9 derecedeki Oğlak sembolizmasına bakarsam yine Sabian sembollerine gideceğim. Burada bir denizcinin elinden yemek yiyen albatrosu görüyoruz. Normalde bu sahne gerçek olabilecek bir sahne değil çünkü albatroslar vahşi hayvanlardır, kontrol edilemezlerdir. Özellikle gökyüzünde çok uzun süre uçabilirler ve genelde insanların yanına geldikleri görülmemiştir. Okyanuslarda genelde yaşarlar. Enteresan bir sembolizm o yüzden. Burada iki şey dikkat çekiyor. Bir yandan albatrosun aslında insanın yanına inmesi, bir inme yolculuğunda bulunması. Bir yandan da insanın albatrosa yemek yedirme ihtiyacı ya da yemek yedirmek için beklemesi. İkisi de çok enteresan. Şimdi burada bakarsak biraz daha derinde ve oğlak sembolizmasıyla da anlamlandırmaya çalışırsak, burada aslında öncelikle albatros tarafında albatroslar belli inançlara göre, mitolojilere göre kutsal sayılan hayvanlardır. Ve burada kutsal olanın, gerçekten ulaşılamaz olanın, ilahi olanın yeryüzüne inmesini, yani insana inmesini ve insanla temasını, elinden yemek yiyerek insanla olan temasını gösteriyor. Temas da nedir aslında? Karşı tarafın kutsallığından bize de geçen orada belli başlı bir kutsallık olduğunu gösteriyor. Yani albatros açısından baktığımızda o kutsallığı yaymak için alçalıyor ve karşı tarafa onu sunabiliyor. Yani burada biraz daha bir insanın mücadelesinde belki yükselebilmesi için kutsallığı o hedefin gerçekleşmesi olarak kabul edersek öncelikle aşağı inmesi gerektiğini, öncelikle bırakması gerektiğini, belki arınması gerektiğini görüyoruz. Şimdi burada insan tarafından bakacak olursak denizci de kim bilir ne kadar zaman bekledi. Albatros'u bulması, albatrosun gelmesi, belki de o albatros hiçbir zaman gelmeyecek ve elindeki yemle onu orada bekliyor. Ve bu bir şekilde aslında birincisi bir sabrı, mücadele gücünü, dayanıklılık gücünü, bir kararlılığı, azmi gösteriyor. Ve yine Oğlak Burcu'nda da bulunan nitelikler. Ayrıca bir sunma durumu var. Yani bu yeni ay şunu söylüyor. Öncelikle bir şeyleri bırakabilmelisin.
Öncelikle yükselebilmek için bazen alçalabilmelisin. Hatta bu alçak gönüllülük olarak bile algılanabilir. Bir yandan kararlı olmalısın, sabırlı olmalısın ve bir şeyler sunabilmen gerekiyor. Ve sunabilmeye de devam etmelisin. Karşılığını görüp görmemekten bağımsız olarak. Çünkü o yemek belki de hiçbir zaman albatrosa ulaşmayacak, hiçbir zaman gelmeyecek. Ama eğer sen bunu yapmaya devam edersen, inançla, kararlılıkla bir gün o hedefin seni bulacak diyor. Bu sembolizma. Şimdi ekstra açılara bakacağız. Burada açılarda özellikle Venüs-Uranüs kareleri, Satürn-Jüpiter karesi ve yine Mars-Plüto karşıtlığı olduğu için çok sert bir dolunay bir yandan. Yani burada bize dolunaya giden haftada, özellikle 31 Aralık haftasında sert olayların, çatışmaların olabileceğini de gösteriyor. O yüzden dikkat edilmesi gereken, iyi yönetilmesi gereken bir hafta. Şimdi dolunayın haritasına bakacağım biraz. Harita üzerinden yorumlayacağım. Ve Oğlak Burcu'nda da zaten 9. derecesinde olduğu için Oğlak Burcu'nun daha ilerleyen derecelerinde değil. Yani Oğlak Burcu'nun hikayesinde, arketipin hikayesindeki daha ilk basamaklar. Oğlak arketipinde de ilk başta bir kaos vardır. O kaosun içine mücadele etmek vardır. Aslında çok iyi şeyler hak ettiğini bilir içsel olarak ama bir türlü orada değildir Oğlak ve mücadele etmesi gerekir. Yolun sonuna geldiğinde en tepeye çıkar ve istediği yerde, hak ettiği yerde olur. Fakat tabii burada o noktaya gelmesi için de belli mücadeleler vermesi gerekmiştir. O yüzden 9 derecede olduğu için bizim de Oğlak'ın o kararlı yanını, dayanıklı yanını, gözünü hedeften ayırmayan yanını yine stratejilerimize dahil etmemiz gerektiğini söylüyor. Niyetlerimiz neyse. Burada Satürn'ün yani Dolunay yeni ay yöneticisinin bir 60'lık açısını görüyorum. Bu 60'lık açı aslında yapacağımız niyetlerin, yola koyulacağımız işlerde uzun vadeli sonuçlar alma potansiyelinin olduğunu gösteriyor. Fakat burada Merkür-Jüpiter karşılığı ve Satürn de neredeyse tek karede oturuyor orada. Jüpiter de yeni ayı görmüyor. Şimdi böyle olduğu için de şöyle bir durum var. Yine bu süreçte alacağımız kararla ilgili uzun vadeli olup olamayacağına dair gerçekçi bir strateji ihtiyacını söylüyor burada. Yani çok optimist olabilir misin diyor. Ya da istediğin ve inandığın niyet gerçekten senin için ulaşılmaz olan olabilir mi diyor. Ne kadar kendi hayallerine, kendi ideallerine uygun bir şey istiyorsun, buna bakmalısın diyor. Ve burada bir acelecilik enerjisi de var aslında. İkizler ve yaydan kaynaklı. Şimdi hemen olsun istemek ya da birkaç fikir arasında gidip gelmek ya da koyulan niyetlerle ilgili evet bir niyet koydum ama şunu da mı yapsam, bu da mı olsa diye böyle farklı çeşitlendirme ihtiyacı da olabilir. Bu da aslında buradaki oğlak enerjisine negatif etki edebilir ama şöyle bir şey yapılabilir tabii bu niyetlerle ilgili. Niyet neyse onunla alakalı olan stratejilerde belki bir çeşitlendirmeye gidilip bu enerji biraz daha dengeli yönetilebilir. Onun dışında Venüs-Uranüs kareleri var.
Ve çok önemli olan aslında Plüto-Mars karşıtlığı, tabii bunların kuzey ve güney düğüme de olumlu açıları. Şimdi burada öncelikle Plüto ve Mars karşıtlığı ile ilgili, Mars'la ilgili bir video çekmiştim. Orada değindim uzunca. Orayı izlemenizi çok tavsiye ederim. 3 Ocak'ta kesinleşecek bu açı ama 3 Ocak'a gidene kadar zaten etkilerini görmeye başlayacağız. Çok daha izole geçirilmesi gereken tartışmalara, çatışmalara, patlamalara, savaşlara çok açık bir enerji, çok dikkatle yönetilmesi gereken bir enerji. Temelde aslında özgürleşme vurgusu var. Bu yeni aya da baktığımızda belli hedefler koydun ama özgürleşmen gerekenleri ya sen kendi hayatından çıkart ya da ben çıkartacağım diyor aslında bir sistem bir şekilde. Burada özellikle Venüs temalarıyla alakalı finansal konularda ya da ilişkisel konularda değer yargılarında bir değişime gitmek için böyle ani ya da mücadele gerektiren temalar olabilir. Belki parasal kayıplar olabilir, dikkat etmek lazım. Yani paramıza sahip çıkmamız gereken bir dönem. İlişkilerde ani kopuşlar olabilir ya da bu dönem başlayan ilişkilerin çok uzun vadeli olmama ihtimali var. Bunu dikkat etmek gerekiyor. Çünkü burada bir yanımız özgürleşmek isterken bir yanımız da aslında gerçekten o ilişkinin içinde sürdürülebilirliğini sağlayıp sağlayamayacağını sorgulayabilir. Bununla alakalı ilişkilerin de teste tabi tutulacağı bir dönem gibi gözüküyor burada. Yine karşılığa gelirsek de dediğim gibi buradaki çatışma daha çok özgürleşmeyle ve yine içte biriken bir enerji, içte biriken bir ateş var gibi gözüküyor ve karşı taraftan gelecek olan o yoğun enerji, yoğun öfke, nefret olabilir. Buna karşılık verilecek olan tepkiyle alakalı bir sınav var yine. Yani ne olursa olsun çok fazla çatışmalara girilmemesi, çok tepkisel davranılmaması gerektiğini düşünüyorum. Burada özellikle buradaki enerji aslında bireyselleşmeye giden yolda geçmişe bakıp dersler alıp onları dönüştürecek şekilde kullanılıp yeni konulan niyetin stratejine entegre edilebilirse, yani ben geçmişte bu hataları yapmıştım, eğer bunları yaparsam bu hedefime ulaşamam. Bunu net bir şekilde anlamak gerekiyor ve uzun vadeli bir plan oluşturmak gerekiyor burada. Bu yeni ay bunlarla ilgili. Yani tüm hepsine bakacak olursak sembolizma, Oğlak Burcu'nun enerjisi, buradaki gerçekleşen açılarla alakalı zaten. Gerçekten kararlı olduğumuz sürece elimizde ne varsa, sunmak istediğimiz, niyetimizle alakalı ne varsa bunu belki de cömert bir şekilde, bir yandan stratejik bir şekilde, bıkmadan, usanmadan ama bunu yaparken işte o Mars, Plüto karşıtlığındaki içsel gerilime de dikkat ederek ve Koç'a gidiyor düğümler, kendimizi de önceliklendirerek dengeli bir şekilde ne yapmamız gereken bir süreç. Özellikle 31 Aralık 2024'te gerçekleşecek. Yine Yengeç Oğlak karşıtlığı, yani Oğlak Burcu'ndaki dolunay Haziran zamanları gerçekleşecektir. Oralarda bununla alakalı biraz daha netleşmeler gözükür. Yani ilk bakışta biraz daha böyle 6 aylık bir pencere var.
Ve 9 derecede gerçekleşecek olan da bir tutulma var. Yine tutulma derecesine benzer bir derecede. Orada da bu temalar gözükecektir. O da Mart ayında gerçekleşecek. Yani Mart ve Haziran diye düşünürsek belki de iki pencereye bakmamız gerekiyor burada. Hani ben bir hedef koymuştum yıl sonunda 2025'e girerken. Bu hedefle ilgili nerelerdeyimi görmek için, ki uzun vadeli çünkü bu hemen olmayacak ve sabırsızlanmamamız gerekiyor. Farklı çeşitlilikler hemen olsun noktasında özellikle çalışabilecek bir enerji de olduğu için bunu tekrar ısrarla söyleme gereği duyuyorum. Burada Mart'a kadar bir sabretme süreci, Mart'ta bir şeylerin görünür olması ve Haziran'da da artık tamamen bir şeylerin ortaya çıkmasıyla alakalı bir süreç de var. Onun dışında da zaten toplumlar açısından bakarsak bu Venüs-Jüpiter karelerinin olduğu dönemler her zaman krizlere açık. Özellikle devletlerin politik ve siyasal süreçlerindeki krizlerini ortaya çıkartır. Yine Venüs-Uranüs karesi de finansal anlamda bir krizin olabileceğini, yani yıl sonunu çok iyi kapatamayabileceğimizi gösteriyor ki 2025 yorumlarımda da bu videoyu çektikten önce yüklersem eğer yüklemişimdir. Yüklemezsem sonra yükleyeceğimdir. Her türlü o videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Orada anlattığım yine krizlerle alakalı sürecin aslında yine bir basamaklarından birindeyiz. Ki uzunca bir süredir zaten belli krizler içinde ilerleniyor. Bu şekilde yani dediğim gibi zorlu enerjiler var. Buradaki sürece bakınca yine sabit yıldızlar anlamında da yani zorluklar çıkartabilir. Ne olursa olsun böyle biraz bırakmayı içeren, özgürleşmeyi içeren ve yeni bir şeyin doğması için hafiflemeyi, biraz alçalabilmeyi gösteren, içimizdeki gücün daha sonralarda ortaya çıkacağını, görünür olabileceğini gösteren bir süreç. Böyle birazcık doğum sancısı da gibi bir şey aslında var burada. Evet, bu şekildeydi aslında. Umarım güzel bir yeni ay olur. Şimdi burçlarla alakalı da Oğlak Burcu'na gerçekleşiyor. Oğlak burçlarını, Yengeç burçlarını çok etkileyecek. Öncelikli olarak çok ciddi kararlar alma süreçlerindeler. Yine Koç ve Terazi burçlarını çok ciddi etkileyeceğini görüyoruz. Özellikle 9 derece civarında gezegenleriniz varsa, yani burada aslında 5 dereceden biraz da 13 derecelere belki kadar gidebiliriz. Bu aralıkta gezegenleriniz varsa yine çok ciddi etki alacaksınız demek oluyor. Yükselen burçlara göre yorumları yetiştirebilirsem yapacağım, yetiştiremezsem onları atlayacağım. Ama buradaki zaten enerji genel olarak hepimizi etkileyeceği için alt metinde hep bu temalar, hep bu enerjiler yatıyor olacak. Dikkat edilmesi gereken noktalara dikkat edip dolunay değil tabii ki de yeni ay sürecindeki özellikle haftayı da çok daha sakin geçirmek ve sonrasındaki haftayı da 3 Ocak dahil, 3 Ocak çok önemli. Çok sakin bir şekilde geçirmek ve biraz daha belki 10 Ocak itibariyle daha rahat hareket edebilir bir şekilde ilerlemek yine aklınızda bulunsun diyorum. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Görüşmek üzere diyorum. Sevgiler.